Gökçe bana kargo gelecekti. Geldi mi?
Yok, gelmedi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir arayayım bakayım. Gerçi şimdi arasam bir saat hatta beklerim herhalde.
Evet.
Bir saniye arayayım.
Merhaba, ismim Gülsüm.
Aha.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
E, merhabalar, maşallah hemen bağlandık. Kusura bakmayın, beklemiyordum. Merhabalar tekrardan.
Merhabalar Ramazan Bey, hoş geldiniz. Öncelikle bu görüşmenin sonunda müşteri deneyim anketine katılmak ister misiniz?
Evet evet katılmak isterim.
Teşekkür ederim Ramazan Bey. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ya ben e, bir sipariş verdim. Hala kargo ulaşacak. E, Allah heyecanla bekliyorum. Bilgi verebilir misin ne zaman gelecek acaba?
Tabii Ramazan Bey, hemen kontrol ediyorum. Kargonuz şu anda kurye dağıtımda statüsünde ve tahmini teslimat tarihi bugün saat on yedi sıfır sıfır olarak görünüyor. Kargonuzu büyük bir ihtimalle bugün içinde teslim alabileceksiniz. Başka bir bilgiye ihtiyacınız var mı?
Yani e, bugün kesin gelecekse problem yok. Saat kaçta gelecek demiştiniz? Pardon.
Tahmini teslimat saati bugün saat on yedi sıfır sıfır olarak görünüyor Ramazan Bey. Eğer başka bir bilgiye ihtiyaç duyarsanız lütfen belirtmekten çekinmeyin.
Yani sizden ricam e, iletebilirsiniz saat dört gibi. Çünkü dört gibi gelsin. Çünkü ben e, beş gibi çıkacağım. E, yani daha doğrusu beşten önce çıkacağım. Sizden ricam kuryeye iletebilir misiniz? dört gibi falan teslim etsin.
Ramazan Bey, teslimat saatleri konusunda maalesef doğrudan müdahale etme yetkimiz bulunmamaktadır. Ancak bulunduğunuz teslimat şubesine bu bilgiyi iletmelerini tavsiye edebilirsiniz. Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
E, tamam madem öyle. Teşekkür ederim. Bu arada gerçekten bu kadar hızlı bağlanmayı beklemiyordum. E, çok sağ olun. Teşekkürler desteğiniz için.
Rica ederim Ramazan Bey. Memnuniyetle yardımcı oldum. Görüşmenin sonunda anket yapmayı istediğinizi belirtmiştiniz. bir ila beş puan arası.
Evet. Yani ben beş veriyorum. E, şundan kaynaklı gerçekten çok hızlı bağlandım ve e, bugün gelmesini de beklemiyordum. E, hem bugün geldiği için hem de bu kadar hızlı bağlandığım için beş veriyorum.
Bir saniye bekleteceğim. Ramazan Bey, verdiğiniz beş puan için çok teşekkür ederiz. Memnuniyetiniz bizim için çok değerli. Başka yardımcı olabileceğim bir konu var mı?
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Kargomu bekliyorum.
Teşekkür ederim Ramazan Bey. Size de iyi günler dilerim. Kargonuzun sorunsuz bir şekilde ulaşmasını dilerim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi bari bugün gelecekmiş.